ANİMAKSİYON TV.
Merak etmeyin Müjgan Hanım, Ayşe'ye gözüm gibi bakacağım.
Çok geçe kalmayın Aynur Hanım, akşam olmadan kızımı getirin. Kızım, Aynur ablana zorluk çıkarma, tamam mı?
Merak etme anneciğim, uslu duracağım.
Kemerini bağla bakalım Ayşe, kurallara uyalım.
Bağladım Aynur ablacığım.
İlerideki polis durmamızı istiyor, hayır olur inşallah.
Çabuk in arabadan, bu arabaya el koyuyorum.
Ne yaptım ki memur bey, ne suç işledik?
İn dedim, yoksa tutuklarım seni.
Bir suç işlemedim, beni neden durdurdunuz? Ne oluyor, arabamı nereye götürüyorsunuz?
Korkuyorum Aynur abla.
Aman Allah'ım, Ayşe'yi de götürdü, ne yapacağım ben?
Polis amca, ben suç işlemedim ki, neden beni aldınız?
Ne polisi be, seni kaçırmak için polis kıyafeti giydim.
Müjgan Hanım, polisin biri arabayla Ayşe'yi alıp götürdü.
Ne diyorsun sen, numara yapma. Doğru söyle, kızımı nereye sakladın? İmdat polis, bu kadın çocuğumu saklamış.
Yürü bakalım karakola.
Bırakın beni, suçsuzum ben.
Çocuk kaçırmak büyük suç. Sonsuza kadar burada kalacaksın.
Ben kaçırmadım diyorum, bırakın beni.
Ayşe kızım neredesin? Aynur olacak kadın nereye sakladı seni? Yerini bilen yok mu?
Lütfen gerçeklerin ortaya çıkması için abone olup like atın.